Kişiler bir aracı şeyle sıkıştı, arkasına sıkıştı.
Yelek diyorum. Bekleyin, birlikte bakacağız.
Çal.
Başlayalım mı yoksa?
Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Ruş şiddetli vur. Karambole dışarıdan vur abicim, Ruş şiddetli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey arıyorsun. Çok o karambole bak Ruş şiddetli vur uzaktan.
Çapraz
Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan, adamsınız lan.
Adamsın lan. Ulan saldırın oğlum. Vur ölüsüne dirisine yapıştır. Vur devam et.